Şu an mezarlıktayım, burada çok ölü var, ne yapmam gerekiyor? Burada herkes ölü tarzında e, şaka amaçlı arıyorlar ama tabii hattı meşgul ediyor bu şekilde çağrılar.
İşte geçen bir çağrı gelmişti. İki döner iki ayran alabilir miyim gibisinden. Arayan vatandaş beni Rıza Baba'ya bağlayabilir misiniz? Arka sokaklardaki baş karakter ona bağlanmamızı istedi. İşte bağlayabilir misiniz dedi.
Yani mesela hayvanları rahatsız, hastalanan e, vatandaşlarımız da oluyor. Onlar da arayabiliyor, bizi ambulans birimine bağlayın diyenler de olabiliyor.
Yani eşiyle tartışıp eşi evden çıktıktan sonra işte eşim evden çıktı, şu anda ona ulaşamıyorum, onun bulunmasını istiyorum, takip edilmesini istiyorum. Veya işte sevgilimi arıyorum, telefonlarıma cevap vermiyor, sevgilimi arar mısınız?
Telefonu bozdan aramıştı bir ara. Telefonu boz diyor işte, nasıl açabilirim diyor. Bunun kapandı diyor hattım.
E, çocuğunun doğum günü olduğu zaman buradaki ekiplerden çocuğumun doğum gününü kutlar mısınız diye e, talep edenler oluyor. Veya işte buraya bir polis arabası, ambulans arabası gelebilir mi, çocuğuma sürpriz yapmak istiyorum tarzında.